Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte daha önce de yapmış olduğumuz on dakikada elli kill alma challenge yapmıştık biliyorsunuz. Bu sefer yine aynısını yapıyorum. on dakikada elli kill alma challenge yapıyorum ve biber cezalı yapıyorum ve e, her öldüğümde bir tane biber yiyeceğim. Niye böyle soluk soluğayım? Çünkü bir tanesinde videonun süresini başlatmayı unutmuşum. Bir tanesinde de videonun süresini yanlış yazmışım. İki kere videoyu denedim. Allah'tan fark ettim hatamı. Yemin ederim ki size yirmi tane biber yedim şu anda. Üçüncü denemem. Ya midem yanmaya başladı. İnşallah bir şey olmaz. Yani saç, saçımın ön tarafından görüyorsunuz. Yani şu terden dolayı oldu bu saçım böyle. Allah'ım inşallah ee, az ölürüz. Eğer on dakikada elli kilde geçemezsem üstüne beş tane de aynı anda biber yiyeceğim böyle. Abi hadi giriyorum. Çok korkuyorum. Başlattım. Kanka sıkma. Kanka sıkma. Vallahi biber yemek istemiyorum. Ya niye herkes bana giriyor? Üzerime oynanıyor. Ah hayır ya. Sanırım bu yirmi birinci biberim. Oy. Başarılı olmak istiyorum hadi. Sen yaptın değil mi lan? Bravo kankam. Ne yapıyorsun? Hayır ya abi nasıl ya? Heh. Ama ya çocuk ölmedi bir türlü ya. Aa! Ya <laughs> Allah'ım pustukları yere bak. Abi. Gözünü seveyim. Geber be şerefsiz. Ah. Ya abi. Öf. Bayılacağım şimdi ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah'ım. Arkadaşlar kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bye. Çok güzel. Çok güzel. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Nerede şimdi burada bir ses geldi? Kanka sen çekil önümden. Kanki yapma, kanki yapma. Ya. İki dakika geçti bile. Arkadaşlar. Elim biberli, elim biberli. Abi ölsene ya. Elim biberli. Abi yeter.
Bye. Abi oyuncular çok sağlam. Bye bye. Allah'ım. Arkadaşlar yemin ederim elimde biber var diye var ya. Biberin suyundan oynayamıyorum arkadaşlar. Oy güzel. Güzel kill aldık. Bak bu sefer güzel kill aldık. Ah, biberi elimle yiyorum ya. Biberin suyundan dolayı e, elimde bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Allah'ım daha kaç dakika var. Artık ölmek istemiyorum. Artık gerçekten ölmek istemiyorum. Oy. Oy. Bir dakika kanka sıkma kanka sıkma. Vallahi artık bir şey yemek istemiyorum ya. Ya ablacım öldürme artık yeter ya. Kaçıncı biberim bilemiyorum artık. Allah böyle yapar işte. Allah böyle yapar. Daha beş dakika oldu. Daha kaç kere kilim çalınacak? Daha kaç kere kilim çalınacak? Ah. Ne olursunuz kilimi çalmayın artık. Ne olursunuz ya. Abi ne olur kill çalmayın artık. Bak otuz dört kilo oldu lütfen. Ya. <laughs> Arkadaşlar elli kilo geldiği an elli kilo geldiği an bırakacağım artık, dayanamıyorum. Yani video eğer Ah. Abi.
Allah böyle belanı verir işte. Herkes niye benim üzerime oynuyor? elli kile geldiğim an bırakacağım, dayanamıyorum artık. Biberler çok büyük. Çabuk ne olursun artık yedi kilo olsun. Ne olur öldürme. Ne olur öldürmeyin. dört kilo kaldı lütfen. Öldürme lütfen, öldürme. Artık katlanamıyorum. Artık katlanamıyorum, öldürmeyin. Artık elim ayağım titremeye başladı, ne olur. üç kill. Yemin ederim. Abi niye bitmiyor? Öl artık. Seni de öldüreyim, öyle gideceğim lan. Hatta sen de git. elli iki kill. elli iki kill. Şu, şu teri görüyor musunuz? Bak. Şu teri görüyor musunuz? Şu teri. Şu teri görüyor musunuz arkadaşlar? Normalde normalde bu kadar olmazdı ama normalde bu kadar olmazdı ama videoyu sırf başlatamadım diye veya videonun süresini yanlış başlattım diye çok fazla biber yedim. Bakın videoyu, e, biberi ilk gösterdiğimde şu ankine bakabilirsiniz. Videoyu başlatıp arasın başındakini arasındaki konuşamıyorum bile ya.
elli iki kilo aldım. sekiz dakikada elli iki kilo aldım. Normalde Allah'tan e, güncellemeden sonra orada sağ üstte kili gösteriyordu. Göstermeseydi kaç kilo aldığımı bilemeyecektim ve video bitene kadar yiyecektim. Gerçekten çok kötüyüm arkadaşlar. Midem çok kötü. Yani Allah'ını seven varsa şu videoya beş bin altı bin bir şey bir like atın ya. Hani hani değdiğini hissedeyim şu şu çektiğim sıkıntının değdiğini hissedeyim. Size yemin ederim en az otuz beş tane biber yedim ya. En az arkadaşlar, en az. Bunlara bakın ya. Baş parmağıma bakın ya. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu tür daha fazla cezalı videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.